Kızıl gözlerimden dökülen her yaş, ne ulvi bir ilham tün yalazında. Sonra söner kandil ki yavaş yavaş, yok olur kariham gün ayazında. Bir tek kıvılcıma hasretim bugün. Yine de umudum iki damla su. Şuurum aklımdan müebbet sürgün. Ket vurmuş sancıma gece uykusu. Ne karanlıkta ne gün ışığında gerçek görünmezmiş işin doğrusu. Ne şuymuş ne de bu hak aşığında bir tek cevher varmış, Allah korkusu.